Selena! İyi misin? Kavga falan çıktı mı? Rahat mısın?
Merak etmeyin kızlar, ben gayet iyiyim. Hayatım, nasılsın?
Ben iyiyim. Sen nasılsın esas?
İyiyim, gayet iyiyim. Sanayi?
Allah kurtarsın hanım ağam.
Teşekkür ederim.
Size kebap getirdim. Ama hangisini seveceğinizi bilemediğimden iki tane yaptım. Entep'le Urfa. Gardiyana bıraktım, yersiz.
Zahmet etmeseydin keşke, teşekkür ederim.
Estağfurullah hanım ağam. Siz ne zaman isterseniz ben istediğiniz her şeyi yaparım.
Ben de birkaç parça eşya getirdim. Fazladan attım içine. İhtiyacı olan varsa verirsin.
Sağ ol hayatım, çok düşüncelisin.
Ya Selena kusura bakma biz bir şey getiremedik.
Kızlar saçmalamayın, olur mu öyle şey? Sizin gelmeniz en büyük hediye benim için. Şu an çok daha mutluyum.
Ben getirdim. Üçümüzün fotoğrafını gardiyana bıraktım.
Nazlıcık, sen zaten benim en çok ihtiyacım olan şeyi getirmişsin. Sağ ol.
Görüşmenin bitimine bir dakika.
Ama daha yeni geldik.
Benim gitmem gerekiyor. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Benim için gerçekten çok özelsiniz. Zaten size veda etmeyeceğim. Hadi siz arkanızı dönüp gidin de her şey olduğu gibi devam etsin, olur mu?
Hadi kızlar.
Görüşürüz Selena.
Görüşürüz.
Kendinize dikkat edin hanım ağam.
Ederim sanayi. Görüşürüz. Hadi git canım.
Kendine dikkat et.
Ne yapacağım? Hah, tuzunu da koyayım şunu. Be. Zahmet etmeseydin, sen kendi işlerine baksaydın. Ben yapardım salatayı.
Aslanım yardım et dedi diye yapıyorum zaten. İyilik olsun diye değil.
<laughs> Onlar benim yaptığım salatanın tadına alışıktır. Kimse beceremez öyle kıvamını, yağını tutturmayı.
Övünmek gibi olmasın ama ben de çok güzel yaparım salatayı. Babam pek meraklıydı salataya, bana da öğrettiydi sırrını. Hoş, birileri gerçek babam olduğuna inanmıyor olabilir ama...
Daha çok bekleyecek miyiz hanımefendiyi?
Gelmesi lazımdı. Şimdi gelir.
Hadi beni geçtim. Koskoca Yüce Onos'u da bekletmeye utanmıyor ya. Heh. Son dakikada ne iyilik yapsam kârdır diye düşünüp kesin morukları karşıdan karşıya geçiriyordur. <laughs>
Ah Selena. Haftanın birincisini seçme zamanı olduğunu unuttu galiba.
Sanmam efendim. Bu zamana kadar bir kez olsun unutmadı.
Evet, ben de öyle biliyorum ama niye gecikti peki?
Bir dakika, bir dakika ya Yüce Onos. İşinize karışmak gibi olmasın ama bu kadın milletine çok yüz vermeyin lütfen.
Aman hadi saçmalama. Bekle biraz, gelecek.
Tamam, ben beklerim. Acelem yok. Zaten acele işe de ben karışıyorum. <laughs>
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.